Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın görevinden istifa etmesi sonucu Şanlıurfalı Nureddin Nebati göreve atandı. Peki Şanlıurfalı vatandaşlar bu konu hakkında ne düşünüyor?
Haberi ben de dün gece öğrendim. Mutlu oldum. İnşallah başarılı olur. İnanıyorum başarılı olacağına. Diyeceklerim bu kadar.
Kendisinden beklentileriniz var mı?
Ne gibi beklentim? Sadece başarı beklerim.
Şaban Bey, dün Nureddin Nebati Şanlıurfalı Hazine ve Maliye Bakanı olarak atandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah hayırlı uğurlu olsun, başarılar dilerim. İnşallah iyi olur. Başka ne derim?
Şanlıurfalı Nureddin Nebati Hazine ve Maliye Bakanı olarak atandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Urfalı biri.
Ya Şanlıurfalı biri Maliye Bakanı olduğu için tabii ki de gurur duyarız, duyuyoruz da. Yalnız şu anki ekonomiye bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Çünkü aynı tabakadan gelen insanlar. Eski damadın yardımcısı, aynı kabinede çalışmış bir insan. Yani damattan ne çıktı, ondan ne çıksın. Lütfi Elvan da aynı. Onlar hepsi aynı kabineden. Sürekli top aynı insanlar etrafında dönüyor zaten.
İsimler değişiyor, sistem aynı diyorsun.
Sistem aynı çünkü. Hepsi aynı kabineden gelmekte. Şimdi bir insanın bir branşı vardır. Bugün Fakı Baba profesör doktor, Sağlık Bakanı olması mantıklı. Ama Tarım ve Ormancılık Bakanı olmasına ne ala? Bugün Süleyman Soylu kaç bakanlık değiştirdi? Bu adamın bir branşı yok mu kardeşim? Lütfi Elvan, Binali Yıldırım, bunların hiçbirinin bir branşı yok mu? Hepsi bütün bakanlıklarda çalışabilir mi? Liyakat yok. Bizim amacımız liyakatın olması. Bundan dolayı yani pek böyle memnun, şöyle memnun değiliz. Yani bir ümit bağladığımız yok. Sevinemiyoruz yani. Herhangi bir farklılık olacağını düşünmüyoruz. Hatta daha da fazla beter olmasından korkuyoruz yani ekonominin. Ki olacak zaten.
Ne yöne doğru gidiyorsunuz?
Ya kötüye doğru gidiyor gerçi ama yapacak bir şey yok. Avrupa'da da aynı sıkıntılar. Amerika'da da aynı benzer sıkıntılar var. Yapacak bir şey yok. Biz yani neticede devletimizin sonuna kadar arkasında kalacağız. Yani diyeceklerimiz bu kadar.
Gurur duyarız ama kendisi bizden gurur duymasın. Milletvekili olmak istedi, milletvekili yapmadılar kendisini Urfalılar. Bu kadar başka. <laughs> Başka da konuşmayayım.
Gazetede yayımlandı. Nureddin Nebati Hazine ve Maliye Bakanı oldu.
Evet. Nureddin Nebati bizim bir şehirlidir aslen.
Evet.
Yani bunun daha iyi bilir. Daha önceden aday olmuştu. Adaylıktan aday adaydı daha doğrusu. Aday olamayınca geri kaldı. Ha şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız da ne yapıyor? Bu aday adaylarını boşta kalmamaları için zaman zaman bakan, dönerli bakan yapıyor. Mesela bugün Çalışma Bakanımız 3 defa da değişiyor. Ha bunlara biz karşıyız. Daha önce de milletvekilleri bakan olurdu. Ya şimdi milletvekilleri o zaman hiçbir sıfatı yok.
Milletvekili hiçbir sıfatı yok. Şu anda milletvekilleri parmak kaldır, parmak indir. Bana göre yani.
Vatandaş milletvekilinden zaten sınıfta kaldı. Röportaj yapmıştık. Milletvekillerini kimse tanımıyor Şanlıurfa'da.
Hayır, şimdi bak ben bir üniversite mezunuyum. Bakanlar, milletvekilleri ya bir ya iki tanıyorum. Koca bir büyük şehir bir Urfa'da 12 tane milletvekilimiz var. Herhalde 12'dir değil mi? 14 bak. Onu da dahi bilmiyoruz. Çünkü niye? Bir milletvekilimiz çıkıp da çarşıda bir esnafa merhaba nasılsın diye bir soru sormamıştı bugüne kadar. Ama seçim arifesinde gelir, otelde bulunur. Senin köyünün yolunu yapacağım, bunu yapacağım. Ondan sonra bitti olay. Bir de bizim Urfa'ya has. Urfa'ya has olaraktan biz Urfa'da ne zaman aşağı kalkarsa Urfa gelişir. Şu anda Urfa'mız çok geride olan. Daha önce biz Gaziantep'i kovalıyorduk. Gaziantep gibi olalım. Şu anda Gaziantep gitti. Biz Adıyaman'ı kovalıyoruz. Acaba Adıyaman gibi olalım biz? Bunlar hep acı gerçekler. Ha gelelim Urfa'daki olaylara. Urfa'mız zaten battı. Belediye başkanımız yok. Belediye başkanımız yok. Varlar yok. Yani var yok. Ha bugün Nebati bakan oldu. Temennimiz inşallah iyi olur. İnşallah faydalı olur. Bizim için değil, benim için değil, onun için değil, Türkiye için. Hayırlısı olsun inşallah. Ha bizim temennimiz bugün Urfa'da bir Urfalı bakan olmuş, bizim için bir iftardır. Biz bununla iftar duyarız. Temennimiz inşallah diğerleri gibi değil de daha yükseklere gider. Türkiye'yi daha aydınlık günlere kavuşturur.